Fenerbahçe başarılı olmak için ne yapmalı? Yani şampiyon olmak için seneye ne yapmalı? Ben Fenerbahçeli olmadım, Beşiktaşlı oldum, herkes biliyor. Ben o yüzden objektif bir gözle, tarafsız şekilde dışarıdan bakarak fikirlerimi paylaşmaya çalışacağım. A. Başkan ve yönetim değişmeli, Mourinho ile devam edilmeli. Mourinho ile devam edilecek, başkan ve yönetim değişecekse Mourinho'yu ortaya atan böyle Aziz Yıldırım başkan kısa süreliğine de olsa böyle geri dönmeli. Şunu söyleyebilir. Ben Mourinho'yu getirttim, Ali Koç delege edemedi, Ali Koç yönetemedi. Yeteri kadar verim alamadık. Ben böyle Aziz Yıldırım'ım, ben ona karışırım. Üçlü ne güzel oynuyorduk, niye değiştiriyorsun sen? Doğru değil mi Samet? Anladın mı? Var ya Aziz Başkan'ın her şeye karışması. Mourinho demek ki Mourinho'dan verim almak için Fenerbahçe'de böyle başkan gerekiyor. 2. Bu arada şu da var. İşte Acun Ilıcalı ile ve Aziz Yıldırım hani Fenerbahçe üzerinden çok böyle kapıştılar ya sezon başında. Aziz Yıldırım onu da diyebilir mesela. Ben söylemiştim hocam. Ben şeyi söylemiyorum. Geçmişine siyasi göndermeler falan onları değil. Futbol takımında faydalı olmak adına. Acun Ilıcalı'dan ben daha faydalı olurum Aziz Yıldırım olarak. Onlar muhabirken ben başkandım. Ya bu iddiasını Aziz Başkan artık şeyi de artık yaşı itibariyle de bir kere daha başkanlık yapabilir. Bence o zaman bu zamandır. Neden? Mahmut Uslu da çıktı söyledi. İki bir de hep böyle Aziz Başkan şey yapar. Konuşursam yer yerinden oynar. Konuşursam. Şampiyon yaparsan yer yerinden oynar. Kimse de o ne konuşacaklarını beklemez. B. Başkan ve yönetim devam etmeli. Mourinho ile yollar ayrılmalı. Dördüncü İsmail Kartal dönemi ve hayırlı olsun o zaman. Çünkü böyle Ali Koç yönetiminde hep en iyi, istikrarlı olarak en iyi hocalık yapan İsmail Kartal. C. Hem başkan ve yönetim değişmeli hem de Mourinho gitmeli. Kesin katılıyorum. Fenerbahçeli olsam bunu isterdim. Hiçbirini görmek istemiyorum ben. D. Hem başkan ve yönetim devam etmeli hem de Mourinho devam etmeli. Kadroya takviye yapılmalı. Buna kaç Fenerbahçeli evet der? Eğer böyle Aziz Başkan devreye girmeyecekse şu andaki tek şey budur. Maalesef. Gerçekçi olarak tek opsiyon budur. Çünkü ben böyle Ali Koç'un başarılı olmadan bırakacağını başkanlığı hiç zannetmiyorum.